Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'te en çok FPS nasıl arttırılır ve ayarları nasıl yapmamız lazım ondan bahsedeceğim. Yapacağımız optimizasyon ayarlarıyla beraber GTA 5'te öyle bir FPS alacaksınız ki bunca zamandır neden bu kadar çok kasıyorken ya da düşük FPS oynamışım diye kendinize soracaksınız ama zararın neresinden dönersek kârdır diyelim ve oyun içerisinden ESC'ye basıp ayarlara girelim. Açılan kısımda Settings diyeceğiz. Buradan da grafik kısmına gireceğiz. Oyun içindeki en büyük ayarları burada yapacağız. O yüzden burayı dikkatlice dinlemeniz lazım. Şu an diyor ki senin ekran kartın 8 GB ve ben maksimum olarak bu kadar kullanmasına izin veriyorum. Eğer buradaki ayarı kapatmak istiyorsan ve ekran kartına güveniyorsan bu ayarı açmalısın diyor. Bu ayarı deneyip beğenmediğiniz senaryoda kapatabilirsiniz. Bu ekran kartımın tamamını kullanabilir diye verdiğiniz bir onaydır aslında. Bunu yaptıktan sonra aşağı doğru indiğimizde burada kesinlikle full screen olacak. Genelde sizde Windowed ya da Windowed Borderless olarak geliyor olabilir. Burayı full screen yaptık ve çözünürlük gerçekten bu oyun için en önemli şey. 1920'ye 1080 şu an için gayet iyi bir çözünürlük ama FPS artsın ve akıcılık da artsın istiyorsanız ve sisteminiz oldukça düşükse bunu getirdiğim değere getirebilirsiniz. 1366'ya 768 çok daha akıcı olmasını sağlayacaktır. Biraz daha düşürmek isterseniz de 1280'e 720 yapabilirsiniz. Az önceki gösterdiğim çözünürlük ya da bunu yaptığınızda görüntü kalitesi düşecek ama FPS'iniz ve akıcılık da ciddi anlamda artacaktır. Bunu deneme yanılma yöntemiyle görmeniz gerekiyor. Refresh rate kısmında da monitörünüzün alabileceği maksimum değere girmeniz lazım. Zaten kendisi onun üstüne çıkarmıyor. Bana diyor ki senin monitörün 144 Hz ve maksimum sana bunu verebilirim diyor. Siz bunu 60'ta ya da daha düşük bir değerde kullandığınızda bu sefer de yenileme hızı çalışmadığı sürece aldığınız FPS'in de bir nebze değeri kalmıyor gibi bir şey oluyor. Bir altta da frame limit dediğimizde FPS'i sınırlandığı bir alan var. FPS sınırlanmış olmayacak. Bunu da off yapacağız. Yani FPS'te nereye kadar çıkabileceksek onu hep birlikte göreceğiz. Aşağı indiğimizde yine kesinlikle V-Sync'ı kapamamız lazım. Bu da yine FPS'in sınırlanmasını ve limitlenmesini sağlıyor. Nvidia Reflex kısmında tabii ki sisteminize güveniyorsanız açık bırakabilirsiniz ama bunu yine kapatıyoruz. Aşağı indiğimizde buradaki genel ayarlar zaten dokunulmuyor. O yüzden buraya çok dokunmanın bir anlamı yok. Aşağı geldiğimizde anti-aliasing kısmı kapalı ve bunlar da yine kapalı olacak.
Kalite kısmından da şu an görmüş olduğunuz gibi birçok ayar Ultra ve Very High'da. Bunlar yüksek görüntü kalitesi ve titreşim gibi birçok şey sağlamaktayken bizim amacımız FPS arttırma odaklı olduğu için bunu da yine sisteminize göre düzenlemeniz gerekiyor. Yani mesela en fazla FPS'i ve akıcılığı istiyorsanız, drop düşsün istiyorsanız buradan bunu normale getireceksiniz. Ama diyorsanız ki işte ben çok iyi bir sisteme sahibim, Very High Ultra yapabilirsiniz. O yüzden burada yapacağınız ayarlar genel olarak normal ya da low kısmında olursa güzel olur. Görüntü kalitesini çok fazla bozmadan bunu da ayarlayabiliriz. Yukarıdaki ayarları da görmüş olduğunuz gibi yaptık. Normale getirdik hepsini. Biraz daha aşağı indiğimizde bu sefer de özellikle Story modda daha çok etkili olan bir ayarlar var. Diyor ki burada diyor insan yoğunluğu ne şekilde olsun, ne kadar arka planı görmek istiyorsun gibi gibi şeyler soruyor. Bunları da yani açıkçası oyunun ne kadar yoğun olmasını istiyorsun gibi bir soru olarak da düşünebilirsiniz. Burada oyunun ne kadar uzağını tek seferde görmek istiyorsun uzaklık olarak gibi sorular var. Bunları da yine kapatıp az seviyeye getiriyoruz. Buradaki temel ayarlarımız bitti. Buradan rastgele bir yere girmek istedim. Bunları uygulayıp uygulamamak konusunda ne yapmak istediğimi soruyor. Tabii ki uyguluyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi ayarları yaptınız. Artık oyunu yeniden başlatmalısınız diyor. O yüzden burada da yes diyoruz. Oyun içi ayarlarımızı yaptık ama ayarlar burada da bitmedi. Diğer yapacağımız ayar için ise oyun arka planda açılırken biz de başlat kısmına oyun modu yazarak oyun modu ayarlarını açalım. Oyun modu ayarları kısmında burası sizde kapalı gelebilir. Bunu açık yaparak ciddi bir akıcılık hissi yaşayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra diğer bir ayarımız için ise bu bilgisayar kısmına giriş yapacağız. Sizde masa üstünde olabilir ya da yoksa herhangi bir yere girip buradan da giriş yapabilirsiniz. Açılan kısımda gelişmiş sistem ayarları diyeceğiz. Buradan da performans ayarları altındaki ayarlara tıklayacağız. Burası sizde bu ya da bu şekilde gelebilir. Buradan en iyi performans için ayarlayı seçip ekran yazı tipi kenarlarını düzelti seçeceğiz ve uygula diyeceğiz.
Bu ayarı da yaptıktan sonra sağ üstten gelişmişe tıklayacağız ve buradaki kısım programlar olacak ve sanal bellek kısmını dolduracağız. Yani burada demek istiyor ki senin bilgisayarının 16 GB RAM'i var ama sen SSD diskinden ya da hard diskinden bir alan ayırarak bunu da RAM gibi kullanabilirsin ve RAM'ine takviye yapmış gibi olursun diyor. Şimdi buradan değiştir diyeceğiz. Burada sizde tik seçili olabilir. O yüzden siz bende ne görüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Eğer SSD diskinizde varsa, yoksa hard diskinizde 16 GB'a kadar yer ayırarak o alanı kullanılamaz hale getirerek geçici olarak onu RAM gibi kullanmak istiyorsanız buradan bu ayarları yapmanız lazım. Diski seçiyoruz, özel boyut deyip bu ayarları yazıyoruz. Bu sayede de oyunumuza ekstra 16 GB RAM'e yakın takviye yapmış gibi olabiliriz. Bunları yaptıktan sonra buradan ayarla diyoruz ve tamam diyoruz. Ardından masa üstüne döndükten sonra Windows ve R'ye basıyoruz. %temp yüzde yazıyoruz ve buradaki bilgisayarın ön bellek ve çerezlerinin tamamını siliyoruz. Bunun için de CTRL A'ya basıp ardından da Shift Delete'e basıyoruz. Bazıları halihazırda açık uygulamaların çerezleri olduğu için bunları atlayabiliriz. Diğer bir ayar için ise yerel disk C'ye giriyoruz. Windows diyoruz. Prefetch diyoruz ve izin veriyoruz. Açılan kısımdaki yine tüm ön bellek ve çerezleri siliyoruz ve buradaki ayarlarımızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi oyuna giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi lobide 500 FPS alıyoruz ve ardından oyunumuza giriş yapalım. Evet, şu an oyuna döndük. FPS değerlerimizin ne kadar arttığını görebilirsiniz. Ortalamada 130 ile 140 arası FPS alıyorum. Sadece bunlar değil, ekran kartı üzerinden de tabii ki ayarlar yapmanız lazım. Onları da yaptığımızda FPS değerimiz daha da artacaktır. Kanalımda birçok video var. Nvidia FPS arttırma, AMD FPS arttırma, Windows hızlandırma ayarları gibi tek bir videoda tabii ki çözüme kavuşmasını beklemeyin, yine çok hızlı artacak. Ama yine de daha fazlasını istiyorsanız kanalımdaki diğer videoları da görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki çözünürlük ve görüntü kalitesi sizin nasıl bir performans istediğinize göre değişir. Yani ben çözünürlüğü 1920'ye 1080 de bırakabilirdim ya da yine daha da düşürebilirdim. Bu tamamen sizin göz zevkinize ve ne kadar sisteminizin oyunu kaldırıp kaldırmadığıyla ilgili. Sadece bu ayarları yapmak zorunda değilsiniz. Off dediklerimizi on yapabilirdiniz ya da low olan ayarları işte full, ultra'ya vesaire alabilirdiniz. Burası biraz da deneme yanılma yöntemi olarak denemeniz gereken bir yerdir. Dediğim gibi kanalımda birçok video var ve İnşallah daha da fazlasını yapmaya devam edeceğim. O yüzden abone olup beğenirseniz, video ile ilgili iyi ya da kötü içinizden ne geliyorsa yorum yaparsanız ve eğer beğendiyseniz GTA 5 oynayan arkadaşınıza iletirseniz videonun da yayılmasına ve daha çok kişiye yardım etmiş olmama olanak sağlayabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.